Merhaba herkese, hoş geldiniz. İlk başta bu video ile ilgili şöyle bir yanlış anlaşılmaya kapılmanızı hiç istemem. Çağdaş bu videoda ekipmanlarından ve onların teknik özelliklerinden bahsedecek. Kesinlikle hayır. Bu videoda odaklandığım şey bir işi yaparken o işte fark yaratan, başarılı olmanızı sağlayan şey. Yani hikaye. Önce introyu izleyelim. Yaklaşık olarak üç yıldır videografi ile ilgileniyorum. Son bir yıldır ise en sık duyduğum soru şu oluyor. Hangi kamerayı, lensi ya da ekipmanı kullanıyorsun? Sony, Canon, Nikon ya da klasik bir aksiyon kamerası. Belki de RED kamera. Çok iyi özelliklere ve yüksek bir fiyata sahip kameranın olması seni en iyi film yapımcısı veya videographer yapmaz. Çok pahalı ekipmanlarım var ancak hikaye anlatmak konusunda hiçbir şey bilmiyorsan tüm bunların hiçbir önemi yok. Yaratıcılığın satın alınabileceğine inanmıyorum ancak öğrenilerek geliştirilebileceğine eminim. Yeni bir çekim tarzı öğrenmek veya kurguda farklı yöntemler denemek beni gerçekten heyecanlandırıyor. Detaylar üzerine çok ciddi takıntım var. Bu aşamada öğrendiğim birçok şeyi not alıyorum. Konuyu derinleştirmek için benzer örneklerin hepsini inceliyorum. Bu arada her şeyi tabii ki deftere yazmıyorum. Aklıma gelen önemli fikirleri ya da konuları çok beğendiğim bir uygulama olan Google Keep'e kaydediyorum. Hani bazen ansızın aklınıza bir fikir gelir ya, yazmadığınızda unutursunuz. İşte bu duruma karşı olarak üretilmiş bir uygulama bu. Hani derler ya, yaptığın her işin bir hikayesi olmalı. Eskiden bunun ne demek olduğunu hiç ama hiç anlayamazdım. Ama etrafımdaki herkes bana hep bunu söylerdi. Yaptığım işin bir hikayesi olmalı.
Eminim onlar da bunun ne olduğunu tam olarak bilmiyor olabilirler. Onlara ezberletilen cümleleri bize sarf ediyor olabilirler. Örneğin bir yazılım veya ürün geliştirdiysen, bu ürünü pazara sunuyorsan, alıcılarla buluşmak için pazara sunduğun ürünün veya yazılımın veya hizmetin bir hikayesi olmalı. Şimdi düşünüyorum, bankada çalışırken insanlara birikim yaptırmaya çalışıyorduk. Bu birikimi onlara sunarken onlara bir hayal kurdurmak zorundaydık. Mesela on yıl sonra elde ettiği birikimle çıkacağı bir dünya turu ya da almak istediği çok iyi bir araba veya on yıl sonra çocukları üniversite çağına geliyorsa onların okul masraflarının karşılanması ve o zaman ekonomik olarak zor durumda kalmaması gibi bazı hayaller kurdurarak o ürünü müşteriyle buluşturuyorduk. Hayatın birçok alanında bir şeyi insanlarla veya kitlelerle buluşturabilmek için yaptığın şeyin bir hikayesi olması gerekiyorsa kesinlikle videografide de böyle. Yaptığın videonun bir kurgusu olması gerekiyor. Örneğin bir televizyon kanalında izlediğim bir videoyu veya YouTube'da izlediğim bir videonun başarılı veya başarısız özelliklerini kendimce algılamaya çalışıyorum. İzlediğim bir program veya izlediğim bir video senin hiç tarzın olmayabilir. Hatta tarzının tam dışında başka bir şey de olabilir. Ama izliyorsun. Konuşma tarzı, kurgusu, hikayesi, ortamın sıcaklığı, çok samimi olması veya absürt bir şekilde hiç samimi olmaması. Hepsi senin ilgini çekiyor olabilir. Bir yemeğin içerisindeki tadı beğenip ama beğendiğin tadın ne olduğunu bilmemeye veya anlamamaya benzer bu durum. Yani bir şeyi izlenebilir kılmak o kişinin tarzından, hayat anlayışından veya sevdiği şeylerden bağımsızdır. Bir şeyi izlenebilir kılmak onun hikayesiyle alakalıdır. beş yıl önce Sony A altı bin ile başladım bu yolculuğuma. İlk iki yıl Sony A altı binin sadece otomatik modda fotoğraf çekme özelliğini kullanıyordum. Şu anda Sony A yedi üç kullanıyorum. Çeşitli birkaç tane e-lens ve değişik ekipmanlar kullanarak prodüksiyonlarımı yapıyorum. Bu süreçte anladığım en önemli konu şu: ekipmana odaklanarak motivasyonunu kaybetmek değil. Sürekli benim neden bu ekipmanım yok, bu ekipmanım olsa çok daha iyi çekimler yaparım demek değil. Tabii ki daha iyi ekipmanın olduğunda daha iyi çekimler yapacaksın. Bir kez kalite değişecek. Burası kesin. Bu yadsınamaz. Ama ekipmandan önce odaklanman gereken başka bir şey var. Hikaye. Hikayene odaklan. Yaptığın her işte sadece hikayene odaklan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.